Bak kolumda Berrak Hanım olunca hiç hissetmedim merdivenleri değil mi Ayça'm?
Sen hissettin mi Hulusi'ciğim?
Eh biraz.
Bunu?
Aa, hiç hissetmedim hayatım. E hadi biz kaçtık.
E hani yemeğe gidecektik?
Ne? Oo, vahi. Anlaşıldı senin stentler niye uymuyor. Yahu ben sen iyileş diye bakıcılar çağırtıyorum ta Suadiyelerden. Sen evinde oturup dinleneceğine yemeğe gidelim diyorsun. Bak beni de baştan çıkartmaya çalışıyor Belgicim, gördün mü? Hadi bakalım.
Ha?
Doğru eve. Bir hafta evden çıkmak yasak. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ha.
Hadi, hadi canım.
E, pardon. Oğlum bari bize bir taksi çağır. Sen nereye gideceksin kızım?
Suadiye.
O zaman ben daha yakınım. Taksi önce beni bıraksın, olur mu?
Olur.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
İnanın kalmak için can atıyorum ama dedim ya misafirler.
İnanma, sakın inanma.
İnanıyorum.
Belki gece. Misafirlerim gittikten sonra yolumun üstüyse bir kahvenizi içerim.
Taksiniz bekliyor. Aceleniz vardır şimdi. Yabancılar bekletilmeyi sevmezler.
Bunu da senden iyi kimse bilemez herhalde.
Bu arada Tarık Tekelioğlu'na mesajını aynen ilettim. Özür diledi. Sana demiştim yanında bırakmam diye.
Tarık, insan bir teşekkür eder.
Bilmiyorsunuzdur belki. Taksimetre araç durdukça da işliyor.
Tarık,
Naz Hanım lütfen. Benim hatırım için.
ne yapıyorsun sen ya? İçeride ettiğin laf, burada ettiğin laf. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sizi korumaya çalışıyorum.
İstemiyorum. Kimsenin beni korumasına ihtiyacım yok. Sen git İtalyan sevgilini koru.
Naz Hanım. Ben sizi iyice tanımadan güvenmeyin diyorum. Üç gündür tanıdığınız adamın çiçekleri salonun baş köşesinde duruyor.
Sen kim oluyorsun da benim neyi nereye koyacağıma karar veriyorsun? Haddini bil. Ben galiba çiçeği değil, şoförümü koyduğum yeri şaşırmışım.
O herif...
Laflarına dikkat et. Herif dediğin adam bizim hayatımızı kurtardı. Ve ben böyle bir adamı şoförümün terbiyesizliği nedeniyle kaybetmek istemiyorum. Anladın mı? Hem bence akıllı ol biraz. Yarın öbür gün belki ikimizin de şoförü olmak zorunda kalabilirsin. Gelme peşimden. İstemiyorum seni görmek. Git dedim sana, git. Ya sen ne laf anlamaz adamsın. Çek git diyorum sana, anlamıyor musun ha? Anlamıyor musun? Git. Git dedim.
Hayırdır Alfonso? Yine mi haksız yere kovuldun?
Kovulmadım. Ama bu sefer hak ettim.
Güllerin içinden canım, koşarak koşarak gel bana gel. O güzel gözlerini canım, süzerek süzerek gel bana gel.
Baba? İyiyim. Hayırdır? Saçmalama baba, o ne biçim laf? Biriniz annem, biriniz babam. Ben de tek çocuğum. Ufak bir aileyiz biz. Birbirimize küs olma lüksümüz yok ki, öyle değil mi?
Tamam. Yarın gece görüşürüz o zaman. Ee, annemi öp benim için. Söyle kışlık yorganımı çıkarsın. Hava soğuk. Öptüm babacığım.
Ne olur gitme. Gel.
Ayşe.
Şşş, anneannem uyanacak. Gitme ne olur. Sana çok ihtiyacım var.
Ayşe. Saçmalama. Kendine gel.
Bunu buzdolabının arkasında buldum. Sadri, anneannem beni okutmak için evi satacak. Beni dinlemez. Ne olur engel ol. Dedemden kalan tek yadigar bu. Gitme. Gerçekten sana ihtiyacım var.
Vay be. Siz yemeğe çıkmayacak mıydınız?
Çıkacaktım ama Hulusi Bey yasakladı. Kızım senin de yolunu uzattım, kusura bakma. İstersen kızımın şoförü bıraksın seni.
Sağ olun, gerek yok. Ben giderim. İyi geceler.
İyi geceler.
Kim bu kız?
Bir bilsem.
Vallahi o. Ah.
Alo?
Non mi cerchi, Alfonso. Sono ore che ti aspetto. Ma non mi cerchi.
Ti avrei cercato, ma non ho avuto il tempo.
No, non ti credo. Se avessi voluto, mi avresti cercata. Tu non ti interessi di me. Io invece sempre. Guardo tuo padre, è malato di cuore. Volevo chiedere come sta.
E tu? Come lo sai?
Io so tutto di te. Ti ho di credere tuo padre. Com'è stata? Ma dal momento che non ti fatto, lo farò io di persona. Io ti amo.
Andiamo.
Gidelim diyor.
E gidelim o zaman.
İşte Tarık. Öyle bir an gelir ki hayatta, hayatındaki her kadın sorun olur. Aç şu telefonu anne, aç.